çocuklar finalde sınav yapmayacağım. Beşer kişilik gruplar oluşturacaksınız. Sunum yapacaksınız finalde. Şu benim kıçımda dolaşan kız kimdi? Uçu. İsimleri isimleri ona yaz. Ben tek yapsam olur mu? Çünkü bu dersi alttan alıyorum da. Hani arkadaşları da tanıyorum. Yok, tek yapamazsın. Ya buluruz sana grup ne olacak? Değil mi Atilla? Abdülkadir grupta olsun oğlum ha. Hocam bizim grup tam yalnız. Hatta konuları bile görüştük arkadaşlarla. Hocam tek yapayım zaten daha iyi. Yok canım arkadaşlarından biri alır seni grubuna. Değil mi Hasret? Abdülkadir sizin grupta olsun. Hem altı kişi kabul ederim ben. Hoca! Yapma. Ama Elifler kabul eder. Hem sizin konunuz çok uzun Elif. Abdülkadir yardımcı olur. Anlasana be adam! Sen demek tek yapmayı seviyorsun. <laughs> sen tek yap. Konun da sen seç. Ama denedim. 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 Oo, hocam tek yapabiliyorsak ben de tek yapayım o zaman. viendo los